Bunun dışında PKK'ya karşı, bölücü teröre karşı ilmi mücadele yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ve çok önemli bir dönemin içinde olduğunu anlatıyoruz. Bu tabii ki hocamızın canlı yayınlarda anlattığı gerçekler var. Genellikle izleyenler bunlara şahit oluyorlar. Şu anda ahir zamandayız. Herkes buna şahit oluyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın çıktığı bir dönemdeyiz ve buna hep birlikte şahit olacağız inşallah. Bu iki kutlu şahıs birlikte dünyaya inşallah İslam ahlakını hakim kılacaklar ve biz de hep birlikte şahit olacağız. Biz de inşallah bu kıymetli görevde biraz olsun faydamız olursa ne mutlu diye düşünüyoruz inşallah.
Evet. Didem Hanım, Aylin Hanım'ı da alalım. Onlar neler söylemek ister kendisi? Merhabalar Aylin Hanım, nasılsınız?
Evet, ben Aylin Kocaman, İstanbul Üniversitesi'nden. Merhaba, çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, bizler deyiz. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ben İstanbul Üniversitesi'nden mezun oldum. Yıllardır hocamızı tanıyorum. Ve hocamızla birlikte Didem çok güzel özetledi. Uzun ve güzel bir faaliyetin içindeyiz. Bir ülkümüz, bir davamız var. Her akşam burada canlı yayınlardayız. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Burada işte PKK terörüne karşı mücadelemiz var. Aynı zamanda insanlara güzel ahlakı, Kur'an ahlakını yayabilmek için, insanlara İslam ahlakını yayabilmek için yoğun bir faaliyet içindeyiz. Aynı zamanda bizim yurt dışında da faaliyetlerimiz var. Yurt dışına yönelik faaliyetlerimiz var. İngilizce yayınlarımız var, yurt dışıyla bağlantılarımız var, konuklarımız oluyor kimi zaman. Aynı zamanda köşe yazarlığı yapıyoruz hepimiz. Yurt dışında da yayınlanıyor makalelerimiz. Genel olarak insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü İslam genel anlamda dünyada yanlış biliniyor. Bu tebliğin yapılması gerekiyor. Genel olarak dünyaya İslam'ın gerçek yüzünün, barışçıl yüzünün, sevgi dolu yüzünün, gerçek İslam'ın, Kur'an'daki İslam'ın anlatılması gerekiyor. Kadınlar eziliyor İslam dünyasında yanlış bilinen şeyler yüzünden. Pek çok kişi eziliyor, İslam ülkeleri eziliyor. Bütün bunlar yanlış anlaşılmalardan kaynaklanıyor. Halbuki Kur'an'daki İslam çok yüce bir İslam, güzel bir İslam ve o İslam dininin, o sevgi dininin bütün dünyaya yaygınlaştırılıp anlatılması gerekiyor. Didem'in de hatırlattığı gibi Mehdi'nin çıkış dönemindeyiz. Bunun da insanlara hatırlatılması gerekiyor. O yüzden gece gündüz Allah rızası için bir faaliyet içindeyiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Aylin Hanım'a bir sorum olacak. Genelde sorular var, programı izleyenler de var. Size tebrik mesajları geliyor. Mesajlar var ama neden başını kapatmıyor? İslam'da baş kapatma olayı yok mudur diye sorular var. Başınızı kapatmayı düşünüyor musunuz?
Başımı kapatmayı düşünmüyorum. Çünkü neden Tahir Bey? Şimdi bu soruyu soranlar genellikle biliyorsunuz Kur'an'daki Nur Suresinin 31. ayetini delil olarak gösteriyorlar. Fakat Nur Suresinin 31. ayetinde başörtülerini göğüslerinin üzerine vursunlar diye geçen ayetteki başörtüsü kelimesi Arapçada bulunmuyor. Arapçada bulunan ifade örtü kelimesi. O dönemde bayanların giyim tarzından kaynaklanan üzerlerini kapamalarını talep eden bir ayettir bu. Çünkü düşünün genel olarak o dönemde biliyorsunuz müşrik zihniyetten kalma olarak bazı bayanlar daha farklı olarak giyiniyorlardı. Yani giyim stilleri şu anda günümüzde de rastlanmayacak şekildeydi. Fakat bir insanın başında başörtüsü olup da kıyafeti olmadan dolaşması takdir edersiniz ki çok mantıksızdır. Yani kıyafeti olmayan bir insanın başındaki örtüyü vücuduna kapatması gibi bir işlem olamayacağına göre buradaki anlam örtülerinizi, yani mevcut başında bir örtü var da onu vücudunu kapatıyor değil, örtülerinizi göğüslerinizin üzerinize vurun. Yani boyundan itibaren olacak şekilde aşağıya doğru kapatın diye Allah'ın bir emridir ve orada Arapçasında bütün her türlü mealde incelenebilir. Başörtüsü kelimesi değil, örtü kelimesi geçiyor. Ben de Kur'an'ın bu emri dolayısıyla başımı kapamayı düşünmüyorum ama başını örten bütün kardeşlerimizi çok seviyorum. Aynı şekilde başını örtmeyen, çarşaflı olan, peçeli olan, dekolte olan, plajlarda olan, diskolarda olan hangi kesim olursa olsun bütün kardeşlerimizin ben Müslümanım dedikten sonra İslam'ı yaşadığına inanıyorum. Çünkü Kur'an'da hüsnü zan esastır.
Evet, Aylin Kocaman'a soralım. Siz düşünüyor musunuz Aylin Hanım başınızı kapatmayı?
Ben de düşünmüyorum. Didem'in söylediklerine aynı şekilde katılıyorum. Ayette o şekilde bir ifade geçmediği için öyle bir hüküm de yok. Fakat Kur'an'da çarşaf hükmü geçer biliyorsunuz. Çarşaf da şöyle bir şart olarak verilmiştir. Müslüman kadınların herhangi bir tehlikeye maruz kalması ve Müslüman olduklarının bilinmesi için öyle bir şart vardır. Yani öyle bir ortam var ki dışarı çıktığında bir Müslüman kadın rahatsız oluyor. Çok ciddi şekilde rahatsız ediliyor ve etraftaki insanlardan eziyet görüyor o manada. Öyle bir durumda çarşafın giyilmesi gerektiğine dair bir ifade vardır. Bu şu anda dünyada hali hazırda bazı ülkeler için gerçekten geçerli olabilir. Gerçekten gidildiğinde kapanmak gereken ülkeler olabilir dışarıdaki konumdan ve insanların konumundan dolayı.
Evet.
Fakat ülkemizde böyle bir konum yok. Dünyanın pek çok ülkesinde böyle bir durum yok. O yüzden söz konusu durum, evet, söz konusu değil. Bu durum söz konusu değil.
Evet.